Sen duvarın dibine. Siz dışarı. Evet, okeyciler. Sen dışarı. Sen de dışarı. Siz ikiniz duvarın dibine.
Suriyeli kahvede okey mi oynuyor? Bekle.
Sıraya geç. Ha. Şimdi Azrail'iniz geldi. Can alma zamanı. Ama sizin Azrail'iniz Suriyelinin peşinde. Dön bakayım arkanı. Ha. Suriyeli nerede?
Bilmiyorum abi.
Dön. Dön lan.
Ne yapıyor bu?
Suriyeli nerede?
Bilmiyorum abi.
Dön. Dön. Aç. Bu sırtındaki ip izi ne lan?
Abi ben ameleyim. Nereden bileyim? Örgütle mörgütle işim yok.
Dur.
Abi vallahi ameleyim. Eşya taşıyorum.
Aç avucunu bakayım.
Ne olmuş? Bu amele de bunun ya kardeşi dağda ya emmoğlu ya da hısımı akrabası. Hiçbir şey olmasa her gün işkence çekip sürüneceğine bu ölsün kurtulsun.
Yeter.
Kurunun yanında yaş da yanar.
Yanmayacak. Benim olduğum yerde kurunun yanında yaş yanmayacak.
Sen o yaşlar kuruyunca görürsün. Ben de senin gibiydim. Sonradan böyle oldum.
Bizim meselemiz Suriyeliyle değil mi? El alemden ne istiyorsun?
E nasıl bulacaksın başka türlü?
Nasıl bulacaksan bulacağım. Bu insanların günahı ne?
Peki Suriyelinin öldürdüğü masumların günahı ne? Ne olmuş şurada 5 kişi daha ölse? Bu ciğersizlerden illaki biri biliyor. Bunlar bilmese bir tanıdıkları biliyor. Neyse.
Hadi dağılın.
Ne oldu usta?
Her tarafı arayacaksınız. Suriyeli'yi bulana kadar Kara'nın öldürdüğü her adamı siz öldürdünüz sayarım.
Hiç bana bakma ABDULHEY. Ben sıramı savdım. Ayrıca haklı. Bir Suriyeli'yi bulamadınız. Allah Allah.